Arkadaşlar selamünaleyküm. Altın Arama 21 kanalından herkese selamlar. Birkaç gün önce altın aramasına çıkmıştım. Yolda gelirken şöyle bir taş buldum. Şöyle taşlar buldum. Kuvars karışımı taşlar var. İçinde altın olacağını düşünüyorum. Şimdi bu taşları kıracağım arkadaşlar. İçinde altın var mı yok mu bakacağız. İçinde bolca pirit var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parlayanlar pirit. Hemen yolun kenarındaydı. İçinde altın olabileceğini düşünüyorum. Bakalım, kıracağım arkadaşlar ben bu taşları. Kırdıktan sonra pana vuracağım. Yani içinde yoksa ya da varsa belli olur. Taşlar bu şekilde. İçinde altın olabilir. Hani varsa da orası bir altın madenidir. Orana göre bir bakacağız. Oran nasıl? Taşlar şu şekilde arkadaşlar. Bir içindeki orana bakacağız. Şu küçük bir parça da göstereyim. Taşlar şu şekilde arkadaşlar. Ben yani hemen de kırılıyor. Şimdi elle bile toz haline geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elle bile toz haline geliyor. Yani toz haline gelen bunlar arkadaşlar. Bir bunları parçalayalım arkadaşlar. Parçaladıktan sonra içinde altın var mı yok mu ona bakacağız. İnşallah altın vardır. Yani ben olur diye düşünüyorum. Bir bakacağız. Hatta şuna bir bakayım ben.
Şu taşı arkadaşlar ben kırayım, toz haline getireyim. Ondan sonra bir altın oranına bakalım. İçinde altın varsa şu taşlar getirdiğimiz yer bir altın madeni olabilir. Arkadaşlar ben kırmaya geçeyim. Şu taşı toz haline getireyim, ondan sonra bir eleyeyim. Ondan sonra tekrar videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şöyle çaydanlığın içine koydum. Normal keser sapıyla böyle dövüyorum arkadaşlar. Hani hemen toz haline geliyor zaten. Gördüğünüz gibi toprak şeklini aldı. Ben bunu bir tam toz haline getireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprak şeklini aldı o taş. Toz haline getireyim. Ondan sonra bir panlama yapalım. İnşallah içinden güzel bir oran çıkar da güzel bir nasipleniriz oradan. Arkadaşlar ben şeyi de çekeceğim. Eğer içinden altın çıkarsa aldığım bölgeyi, taşın şeklini, bulunduğu yeri, oraları da çekeceğim. Oraları da sizinle paylaşacağım inşallah. Evet, panlamaya geçelim. Şunu toz haline getirdim. Şimdi pana vuralım. Şu içindeki toprağı atalım arkadaşlar. Dibine yapışmış onları da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toprakmış. Taş haline dönüşmüş. Panlamasını yapalım. Bir altın oranına bakalım. İnşallah altın vardır.
Burada su da yok. Pek sağlıklı bir panlama olmayabilir. Su ekleyip ekleyip panlama yapacağım. Toprağı şu şekilde, içinde taş parçaları da var arkadaşlar. Biraz zor olacak gibi panlaması. Ben bitireyim, sonucu sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan selamun aleyküm. Yani şu kadarcık bir toprak kaldı. Bir sonuca bakalım. Altın var mı yok mu? Beraber görelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, şurada ilk parçamız göründü. Evet. Arkadaşlar altın var. Belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle bir gölgeleyeyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada altın parçaları var. Tam bir eleyelim.
Evet arkadaşlar. Şurada bir netleşse ben size altınları göstereyim arkadaşlar. Gölgeleyebilsem. Arkadaşlar içinde 3 parça altın çıktı. Yani küçük bir taşın içinde. Şurada bir tane var arkadaşlar. Küçük bir parça. Şurada da var küçük bir parça arkadaşlar. Şu. Gölgeleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içinde altın var. Yani makine ile çalışırsa arkadaşlar şu beyaz parçalar altın. Şöyle göstereyim. Şu beyaz parçalar altın arkadaşlar. Görüntü net çıkmıyor ama şöyle tam bir eleyim belki daha rahat görürsünüz. Şurada bir parça arkadaşlar. Parça altın. Orada maden şirketi iş görüyor arkadaşlar. Şurada toprağın başında da bir parça var. Orası altın madeni olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani orası aslında gidip oradan toprak da alınabilir. Bir dahaki gidişimde arkadaşlar oradaki toprağı, taşları, kuvars damarları da vardı orada. Onları da çekeceğim inşallah. Bir dahaki videoda orayı da ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Herkese bol sarılar diliyorum arkadaşlar. Taşlarla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ben taşlardan falan çok fazla anlamıyorum. İnşallah bir dahaki gidişte biraz daha böyle geniş bir inceleme yapacağım orada. İnşallah oradan güzel bir altın yakalar getiririz. Yani orası olsa dereden daha güzel. Alırız toprağı eve getiririz. Evde eleriz arkadaşlar. Herkese bol sarılar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.